Ölmez. Onlara ölü demeyin, şehitler ölmez. Allah için, vatan için, can veren ölmez, ölmez. Can veren ölmez, ölmez. Allah için, vatan için, can veren ölmez, ölmez. Can veren ölmez, ölmez. Ey şehit oğlu şehit, isteme benden makber. Ey şehit oğlu şehit, isteme benden makber. Sana avucunu açmış, açmış duruyor peygamber. Açmış duruyor peygamber. Onlara ölü demeyin, şehitler ölmez. Onlara ölü demeyin, şehitler ölmez. Allah için, vatan için, can veren ölmez, ölmez. Can veren ölmez, ölmez. Allah için,
Dile kolaydır dile.
can veren ölmez.
iki yüz elli bin er, yedi düvele karşı kaçmadı, sinmediler.
Allah için,
Takvimler on sekiz Mart, Çanakkale'ydi yer. Şahittir tarih buna. Geriye dönmediler.
Allah için, vatan için, can
Onlar ki al bayrağa rengini veren kandılar. Susmayan ezandılar. Okunan Kur'an'dılar. Vatana aşıktılar. Gönüllü kurbandılar. Ellerde taze kına, geriye dönmediler.